Merhaba arkadaşlar. Bugün dermapen uygulaması yapacağız. Dermapen'de kalıcı fondöten. İşlemimizden önce yüzümüzü güzelce uyuşturmamız gerekiyor. Yüze genel olarak bir lokal anestezik krem uyguladım ve streç filmle kapattım. Şimdi kalan yerleri de uyguluyorum ve kapatacağım. Yarım saatlik bir bekleme sürecimiz var. Streç filmle neden kapatıyoruz? Streç filmle kapatmamızın sebebi bu bölgelerin lokal anestezik kremin etken maddesini daha iyi absorbe etmesi, daha iyi emmesi, böylelikle daha iyi bir uyuşma sağlaması. Şimdi açıkta kalan yerleri de kapatacağım ve sonra yarım saat kadar bekleyeceğiz. Sonrasında da uygulamamıza geçeceğiz. Bugün uygulamamız esnasında cildimizin yapısına ve ihtiyacına göre 3D Boost dediğimiz lifting etkili serumu tercih ediyorum. Öncelikle onunla başlayacağım uygulamaya. Sonrasında da kalıcı fondötenle devam edeceğim. Kalıcı fondöten uygulamalarında öncelikle cildin ihtiyacına uygun serumu seçtikten sonra uygulamanın ikinci aşamasında da fondöten uygulamamıza geçiyoruz. Uygulama protokolü de burada tabii son derece önemli. Uygulamanın ne şekilde uygulandığı, uygulama aşamaları doğru şekilde uygulanması son derece önemlidir. İşlemimiz takribi olarak 1,5 saat kadar sürüyor. Yarım saatlik bir uyuşturma süreci, sonrasında da seans süresi 1 saat kadar. Bu 1 saat süresince cilt yüzeyinden eşit aralıklarla uygulamamızı tekrar etmemiz gerekiyor. Yani sırasıyla her bölgenin üzerinden 10 tekrar yaparak yanına kaydırıp sonra tekrar yanına kaydırıp ilerletiyoruz. Yani bakın şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diyoruz ve yana kaydırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonra tekrar diğer bölgeler için de aynı şekilde işlemimizi tekrar ediyoruz.
9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonra bu işlemi çapraz olarak tekrar edeceğiz. Yani önce yatay düzlemde tekrar ediyoruz. Sonra da dikey olarak, yani bir sepet örgü gibi yüzü tamamını tarayarak 10 tur yatay, 10 tur dikey. Daha sonra da fondöteni uyguladıktan sonra fondöten serumuyla da aynı işlemi tekrar edeceğiz. 10, 10, 20. Yani toplamda bir bölgenin üzerinden 40 kez geçmiş olmamız gerekiyor. Böylelikle çok yoğun ve konsantre bir çalışmayla maksimum düzeyde serumun derinin altına mikro kanallardan iletilmesini sağlıyoruz. Evet, burada göz altlarına da bakın, özellikle çalışıyorum. Göz altlarına da evet, gördüğünüz gibi işlemimizi tekrar ediyoruz. Arada serumumuzu damlatarak işlemimi sürdürüyorum. Belli bir tekrar sayısından sonra fondöteni de uygulayarak işlemimize devam edeceğim. Şimdi tarama işlemimizi bir tur tamamladık. Fondötene geçiyoruz. Evet, fondöteni damlatıyorum gördüğünüz gibi. Fondötenle de aynı şekilde tüm yüzü tarayarak onarlı onarlı tarayarak tamamlayacağım.